Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk izliyoruz. Bildiğiniz gibi güncelleme günleri çok, çok yaklaştı. Squeak gelecek oyuna. İnşallah buradaki şeylerden gelir. Hiç izlemedim. Sizlerle izleyeceğiz. Like'ımı atıyorum. Abonemi olmuştum. Ve başlıyoruz. Ee, böyle yeni şeyler. Sezon yeni yeni karakter, yeni kostümler, yeni ee, bir sürü şey var. Bakalım. Terasa. Bu Mortis'in bir kostümü. Şimdi nasıl olduğunu anladım ben. Şimdi e, Mortis gibi şey gidecek. E, ve ultisinde de şeyler atacak. Ne diyeyim? Bir takım hayaletler. Kromatik karakter Teresa. İskelet Nita inşallah gelmez. Bu iskelet Nita'yı ben sevmedim. Yani e, ı-ı, rengini falan hiç sevmedim. Beyaz olsa neyse ama ı-ı, hiç sevmedim. İksir Squeak bence güzel İksir Squeak. Squeak'e çok güzel kostümler gelinebilir. Çünkü Squeak'in yüzü de çok güzel, komik. İnşallah bir sürü kostüm gelir. Hatta tatlı Squeak de oluyor. Ben de başka bir videodan izledim onu. Şimdi ne diyor? Geçit töreni Stu. Bunun gelmesini istemem ben. Çünkü e, çok güzel değil görünüşü falan. Devam edelim. Ne? Blue, Blue, Blue Jay. Yeni bir karakter mi? Yok. Crow'un bir karakteri bu. Ee, Crow'a çok benziyor ama bunu ben çok beğendim. İnşallah gelir. Crow'um yok ama olsun. Çıkarttırdığımda bunu seksen taşa, yüz yetmiş taşa satılabilir bence. Nita'yı diyor ki e, Büyülü Ev yedinci sezon bu gelmesini istiyorlar. Büyülü Ev e, fikri. İskelet Nita'yı da en başa Brawl Pass alırsanız koyuyor. Ama bunlar gelecek değil illaki. Başlatmışım. Ee, bu neymiş? Kalp.
Ha, anladım bunu da arkadaşlar. Sevilen savaşçı şeyi. Bir tanesi savaşçı sevdiniz mi? Onu kalpliyorsunuz. Ve burada sevilen savaşçılarda e, şeyinizde görünüyor, profilinizde. Burada adam ne sevilen savaşçıları neye koymuş? Piper, e, Amber, bir tane daha Belle. Belle'yi çok unutuyorum. Bu neymiş? Aa, bunun da gelmesini çok isterim ben. Taret ayarları, tarete isim veriyorsun, renkle renklendiriyorsun. Ama bunun bir altın ücreti olsun, elmas. Yani otuz elmas gibi bir şey. Ee, burada anlamadım bunu. Aa, dur bir saniye. Yok, anlamadım. Evet. Ha, ayısı öldürünce ha, anlamadım arkadaşlar. Ha, bu da gelmesini çok isterim. Ee, iki bin beş yüze büyük kutu veriyor ve beş bine mega kutu veriyor. Ee, bence yıldız puanı daha iyi. Siz de yorumlarda fikrinizi yazabilirsiniz. Başka ne gelecek? Yine aynı ekran. Stu Rembol Remodel. Stu Remodel. Ee, bence güzel. Ama sadece ben bunda şey fark ettim. Gözlüğünü takmışlar. Başka bir şey yapmamışlar. Gelmesin abi. Ben hiç sevmedim Stu Remodel. Süperstar Stu Remodel. Ee, bence bu da gelmesin. Güzel efektleri falan ama ı-ı, gelmesin. Bunda ne yapmışlar? Perilerini değiştirmişler. Başka bir şey yok. Üstündeki kıyafete renk katmışlar. Başka bir şey yok. Yeni şeyler, haritalar. Bunu gelmesin. Ben bunu sevmedim. Başka bu harita güzel. Başka gelmedi harita. Aa, bu. Hayır abi. Bu gelmesin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz beş like'da gelecek. beş like atarsanız ikinci Brawl Talk'u izleyeceğiz. Değişik değişik fikirleri buldum ben. Onları yapacağım. Ama bayağı bir like sayısı gelmeli. Görüşürüz. Bay bay.